beş yüz miligram, bin miligram, bin beş yüz miligram, iki bin miligram. Sen git canım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Buna benzer kısa kısa videolar gelmeye devam edecek. Bu sabah kahvaltı yaparken televizyonda sağlık programına denk geldim. Oradaki doktorun dediğine göre yetişkin bir insanın günde en az iki litre su tüketmesi gerekiyormuş. Valla bizim işimiz zor. Bırak günde iki litreyi, kışın hiç içmiyorum. Yazın da bir bardak zorla içiyorum. Su içmeyi sevmiyorum. Şöyle bir tanesini içeyim bakayım. İçebilecek miyim? Bir yudum içiyorum. Su içmesini sevmiyorum yani. Her neyse şimdi konumuza gelelim. Konumuz videonun başında zaten yazıyor. Bu dört şişe suyun masamızda ne iş var? Bizim evde iki adet tuvalet var. Yani bunlardan ikisini bir rezervuarın içerisine koyacağız. İkisini de bir rezervuarın içerisine koyacağız. Günde kafadan her sifon çekmede bir litre su tasarrufu etmiş olacağız. Bunu Türkiye çapında düşünebiliyor musunuz? Herkes yapsa günde kaç ton, hatta barajlar dolusu su tasarrufu yapabiliriz. Diyebilirsiniz ki rezervuar içerisinde şamandıra ayarları var. Onu da ayarlayıp tasarruf sağlayabilirsiniz. Bence o işe hiç girmeyin. Riskli bir iş. Zira ayar yaparken kırarsınız, koparırsınız, bozarsınız. İyice ayarını kaçırırsınız. Daha çok su doldurmaya başlar. Dediğim gibi rezervuara her bastığımızda bir litre su cebimize kalsın diyorum. Hemen işe geçiyorum. Şimdi kronometre tutacağım. Sifonu çekeceğiz. Bakalım fark edecek mi? Şu anda normal kendi seviyesinde. Sifona basalım. Kronometreyi çalıştırdım. Bakalım kaç saniyede rezervuarımız dolacak ve bu şişeleri attıktan sonra kaç saniye fark edecek onu görelim. Şu anda doldu. iki dakika sıfır altı saniye doksan dört salise. Şimdi sularımızı rezervuarın içerisine bırakıyorum ve sifonu çekiyorum. Sıfırladık ve yeniden başlattık. Rakamı unutmuyoruz. iki dakika altı saniye. bir dakika otuz iki saniye yetmiş salisede rezervuarımız doldu gördüğünüz gibi. Bu durumda bu ayki su faturasına bakıyorum. Sayın Nejdat Delioğlu falan falan numaralı aboneliğinize ait vade tarihi sıfır beş otuz iki bin yirmi iki olan iki yüz doksan bir T L beş kuruş. Bir dahaki ay ne kadar gelecek? Bir şekilde bunu bir videoda sizlerle paylaşacağım. Bakalım bu rakamdan ne kadar aşağı düşüreceğiz. Buna benzer kısa ve faydalı videolar gelmeye devam edecektir. Bir dahaki videolarda buluşana kadar burada izlediğimiz videolarımızı paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı, bol kazançlı, tasarruflu günlerde görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın.